Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle BRAWL STARS oynuyoruz. Yine yanımda Damla ve Kerem var. Merhaba deyin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar 16.100 kupayız. Bu üçümüzün hesabı. 11 tane kutumuz var. Dükkanda kutular var. Mega kutu, büyük kutu, onları açacağız. Gördüğünüz gibi şunun ikisini açacağız arkadaşlar. Şimdi bir Darwin'in görevi var. Onu yapalım ilk önce hemen. Arkadaşlar başka oyunların videosunu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu internet çekmiyor. Aslında çekiyor arkadaşlar. Bu bayağı bir şey olduğu için arkadaşlar, cihaz bağlandığı için internete, o yüzden öyle gösteriyor. Yoksa çok da iyi çekiyor yani internet. Bayağı hesaplaşmalı. İnşallah birinci oluruz. Zaten ikinci olduğum iyi de geliyor. El Primo ultisini kullanacak. Yanlış yere kullandı. Biz de yanlış ulti attık arkadaşlar. Gel bakayım. Gördüğünüz gibi gayet başarılıydı. Birinci maçını yaptık arkadaşlar. Şimdi dükkana gidelim arkadaşlar hemen. Dükkanda gördüğünüz gibi 330 güç puanı, 59 taş. Bayağı iyi ama ben ondan almayacağım arkadaşlar. Şurada 2500'e bul var. Kostüme de gerek yok. İlk önce bir hangisinden başlayalım?
Bir katı.
Bir kutu.
İlk önce biz arkadaşlar büyük kutudan başlayalım diyoruz. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Bundan pek bir şey çıkacak sanmıyorum ama zaten çıkmaz da. Şimdi arkadaşlar mega kutuyu açıyoruz. İnşallah 6 falan yazar arkadaşlar. Hemen bakalım.
Hadi bize bir tane ver diyeceğiz. Yine vermedi arkadaşlar. 5 yazdı, olsun. Ama inşallah aksesuar falan verir arkadaşlar. Öyle bir şey çıkacak benziyor mu? Çıkmadı arkadaşlar. Ama olsun, yine iyi şeyler verdi baya. Şimdi arkadaşlar şuradan normal kutularımızı açalım. Savaş kutusunu açıyoruz hızlıca. Gördüğünüz gibi normal. Büyük kutuyu açıyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi Nani Tik Sprout verdi. Altınımızı alıyoruz. Büyük kutumuzu açıyoruz. Evet arkadaşlar, 200 jeton katlayıcı, bu da güzel. 100 hangisine verelim?
Dynamike.
Biz Dynamike'e veriyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mega kutuyu açacağız. İnşallah bir şeyler verir bu sefer. Hadi bakalım. 5 yazdı, yine vermedi arkadaşlar. İnşallah aksesuar çıkar bari bundan yani. Hiçbir şey vermediğine göre yine jeton katlayıcı verdi. Gördüğünüz gibi. Mr. P 68 verdi. Bayağı iyi verdi. Nani ile Mr. P'ye. Hemen 10 taşımızı alalım. Büyük kutuyu açalım. Gördüğünüz gibi normal. Savaş kutusunu açıyoruz. Bunlar da normal şeyler. Şimdi mega kutuyu açacağız. İnşallah güzel yazar. Yine 5 yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar biriktirirseniz bayağı çıkıyor. Biz şu anda 11 tane yaptığımız için herhalde çıkmadı. Benim bildiğim. Yine bunda da jeton katlayıcı verir bence. Hiç vermedi bu sefer arkadaşlar. Şu 200 altınımızı da alalım. Evet arkadaşlar. Bayağı 2000 altınımız oldu yani neredeyse. Şimdi istesek bunlardan birini şey yapabiliriz arkadaşlar.
Şey,
9 seviye yapabiliriz.
Nita'nın şeyini var.
Ya da Nita'nın Kerem diyor yıldız gücünü de alabiliriz diyor. Onu biz düşüneceğiz arkadaşlar. Alacağız bir tanesini. Şeye de bayağı gelmiş arkadaşlar. Bite. Bit fullenecek neredeyse herhalde. 8 seviye olan bayağı bir şey yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Yorumlara da istediğiniz oyunların ismini yazıp oynayabiliriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.